Evet, evimden sonunda çıkmalıyım. Hey adamım, sen kimsin? Sen niye buradasın? Evin nerede lan senin? Hey adamım, asıl sen kimsin? Neden evimin önüne geldin? Hey adamım, eğer bana bütün paralarını vermezsen sana bu bazukayı sıkarım. Hayır, sakın bana o bazukayı sıkma. Al param burada, al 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 al. Aferin, böyle adam ol. Neredeyim ben? Neredeyim? Allah, neredeyim ben? Burası neresi? Karlı bir yere geldim. Ve buradaki adamlar ne yapıyor böyle? Buradaki adamlar ne yapıyor? Buradaki adamlar ne yapıyor? Bu ne ya? Taşa tapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Neyse. Buradan gitmem gerekiyor. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim.
Hey, buradan gidemezsin çünkü istemci böyle karar veriyor.
Neden öyle bir şey oluyor? Neden öyle bir şey oluyor ki? Neden buradan çıkamıyorum? Ben buradan çıkmak